Daha hızlı atıyor. Tribünler ayakta, bizim çocuklar sahaya çıkıyor.
Seni deli gibi sevdik, her şeyden fazla. Güneş gibi doğdun, hep en doğru zamanda. Havaya gir de bir yüksel, kopsun burada fırtına.
Ya ben <laughs> Mustafa Sandal'ın bu hareketlerine pek e, alışamadım. <clears throat>
Havaya gir de bir yüksel, kopsun burada fırtına. Gittiğin yerde biz varız, ölene kadar arkanda.
Çünkü bizde aşk gerçek ve asil, sorgu sual yok fazla. Karşımıza kim çıkarsa çıksın, gözümüz hep yukarıda.
Zirveye çıkalım gel birlikte, çıkalım.
Bok gibi <laughs> olmuş yani, çok özür dilerim ama. Ya bak arayı tutturamamışlar. Bu çok soft kalmış. Kıraç'ınki de çok böyle mehteran amına koyayım. Dırır. Hani böyle arasında az önce dinlediğimiz gibi böyle işte yer gök inlesin. O güzel. Mesela biraz da işte şey gibi e, ne denir ona? Unuttum. Boş ver. Olmamış. <laughs> Ha, Cornetto reklamı. Vallahi bak, evet evet evet. Cornetto reklamı gibi. Sanki böyle yaza giriş yapmışsın. İşte böyle arkada güneş, kumsal, işte genç kızlar ve genç erkekler böyle koş <laughs> birbirlerini kovalıyorlar. Mustafa Sandal arkada Türkiye, yaşı çok severim Türkiye, kırmızı beyaz falan yapıyor gibi.
Olay olsun inat diye buna derler. Görecek herkes sonunda inat diye buna derler. Tarih yazacak bizim çocuklar. Zirveye çıkalım gel
Kaç yaşında adamsın Şenol hocam? O hareketler ne? Hiç olmuş mu?
derler.
Allah rızası için.
Tarih yazacak bizim çocuklar. Zirveye çıkalım gel birlikte. Çıkalım da olay olsun. Şöyle bir sallansın bayraklar. İki olay olsun. İnat diye buna derler. Görecek herkes sonunda. İnat diye buna derler. Tarih yazacak bizim çocuklar.
Yık duvara, acıma yok, kralın tacı da yok. Baharı kışı da sensin ilacı da. Bir dönsen virajı da, kupaların yamacına uzansan inadına. Bizim çocuklar.
Bu kadar mı?
Seni deli gibi sevdik, her şeyden fazla. Güneş.
Çok yok yok, ben beğenemedim. Çok soft olmuş. Bir de şu kıraç